Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah, iyisiniz. Bugün pazar günü. Hayırlı pazarlar, hayırlı günleriniz olsun. Ve YouTube kanalıma da hoş gelmişsiniz. Abone olsan sevinirim, mutlu olurum, dua ederim. Alma verme dengesi ani olur. Biliyorsun pazar günü ayın 16'sı Ekim. Ben sizin için bir fincan kahve içtim ve yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Artık ne çıkacak diyor, falsız kalma, fala da inanma. Biz de aynen öyle bakacağız. Bak ne olacak, ne geçecek, ne söyleyeceğiz. Bazı saçmalasan da kusuruma bakmayın canım. Bak sana bir kişi ayakkabısı yüksek bir topuklu evinize misafir gelecek. Bak hayatını içine etmiş bir kişi var dışarıdan, hane dışında. Ya senden uzaklaşmış ya da uzak bir kişidir. Bu da olur. Ve karıştırmış ve her şeyi alt üst etmiş. Bir haber gelecek size. Oradan bir taç başındadır. Oturuyorsun. Acaba gelin olursun, gelinliktir, giymişsin nedir? Bilemiyorum. Bir küçük balığınız var. Bu nasip de dışarıdan gelecek size. Bir de üç müjdeniz de, dördüncü müjdeniz de size geliyor. Bir dedikodu olmuş. Bak görüyorsunuz. Bir dedikodu da size çıkmış. İkinci dedikodu. Çünkü bu size o yani alın, oymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Çünkü bir kişiye ait değil. Fincanınızı gördünüz içini değil mi? Ondan sonra yorumlayacağız. Yani bak görüyorsun iki tavus kuşudur. Sanki böyle birbirini öpüyor. Yani iki kişi tavus kuşu gibi hem erkek yakışıklı hem bayan. İkisi birbirine sarılmış gibi ve çok mutluluk duyan kişilerdir <clears throat> canım. Bir bayandır, genç bayan 25 yaşlarında. Sanki kullanan kullanmış. Kız saf temiz kalplidir. Yani karşına çıkar kim olsun kandırıyor. Kız diyor ben bunu kandırdım. Halbuki erkek kandırıyor. Ona söz veriyor, mez veriyor, diyor böyle olacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım. Halbuki affedersiniz yalan yere, yalan yere söylüyor. Kız da inanıyor, tuzaklarına düşüyor. Kız arkasına düşüyor, artık cevap da vermiyor. Ya telefonunu kapatıyor ya da bir daha görüşmüyor.
4-5 kişi bu kızın başına bunları getirmiş görünüyor. Bir de sanki geçmişinden bir olay başına gelmiş, bir travma geçirmiş gibi. Bu travma geçirdiği için böyle psikolojisi bozulmuş. Her travma geçirmeseydin bu kadar psikolojisi bozuk olmazdı. Onun için psikolojik bozukluğu yaşamış ve yaşıyor ve bayağı. Birisinin elinden bir şey var. Bak ikidir. Bir tane de değil, size göstereyim. Bak bir şey var elinde. Sanki selfie çubuğudur. Fotoğraf çekecek. Bir kişi o kadar seviyor ki sanki böyle kalp yapmış ve ona gösteriyor ve ona gönderiyor. Kapınız var açıktır. Misafiriniz var. Hastanız var. Hastaneye götüreceksin. Ama şifadır inşallah. Bu hastalık inşallah güzel günler, güzel yıllar, güzel gelecekler görünecek. Yani bir şey olmaz, korkmasın. Kapınız var sorunlu, bu kocaman kapı bir sorunu var, zamanı var demek ki. Zaman olmadan olmuyor bazı şeyler arkadaşlar. Bir de biri sanki yürüyor bir yere gidecek, böyle kocaman güller var. Bu gülleri ya birisine tanışacaksın ya bir kişiyle tanışıyorsun. Birisine götüreceksin bu gülleri. Ve görüyorsun sanki burada bir at var. Bu atın başını biri çekiyor. At murattır. Güzel bir evlilik hayatınız olabilir. Güzel bir evladınız olabilir. Güzel bir işiniz olabilir. Çünkü rüyada olsun, falda olsun atı gördükten sonra at murat oluyor. Yani hayra delalet eder. Balık öyle, at öyle, tavus kuşu öyle, deve öyle. Hepsi böyle bir yüklü şeyler hayra delalet ediyor. Bir yerden kalbiniz kırılmış görüyorsun. Bir kişi de burada sanki keyiften böyle zırlık çalıyor. Acaba gelin geliyor, nedir böyle şarkı söylüyor. Bir kadın da olgundur. Ama çoktandır gözü yolda, demek ki bir düğünü var ki buradan böyle yapıyor bir kapıda. Sanki kalabalık geliyor ona doğru. O böyle keyiften bunu yapıyor. Biri eline mendil koymuş ve önünde de oynuyor sanki bir kişi de. Sevinçte biri de oynuyor sanki. Yüz yüze göz göze bir kişiyle geleceksiniz. Sanki böyle tutmuyorsun, daha konuşmadan böyle sanki yanaklarına yapışıyorsun, sarılıyorsun. Bir kişi de sanki berdel gibi aynı aileye kız vermiş, aynı aileden kız almış.
Yani biri çok iyi davranılıyor, o biri sanki çok kötü davranılıyor. Ama gene de idare etmeye çalışıyor bir taraf. Bir taraf böyle güllük gülistanlık, bir tarafta çok zorluk çekmiş bir durumda mecbur sanki iki aile birbirine girmesin için oturmuş ve duruyor. Bir bayan var, biraz psikolojisi bozuk, gençtir. Sanki eşi ayrılmış ya da ondan uzak kalmış ya ayrılmış. Bu eş bir türlü kendine gelemiyor, nedense dönmüyor. Bu kız da sanki bu tarafa o tarafa kendini atıyor. Sevgi bekliyor, sevgi istiyor. Ama bu eş sevgi vermiyor, demiyor. Bu gencecik taze taze bir çiçek gibidir. Bu başka yeri bulduğu zaman sanki beni unutur demiyor ki başkasının peşinden koşuyor gerçekten. Bir erkek de affedersiniz çok zalimdir ve zalimdir. Kaç tane çocuğu olan, iki tane çocuğu ya üç tanedir. Buradan iki ya üç görünüyor. İki görünüyor. Üçüncüsü böyle biraz pek fazla düzenli görünmüyor gibi. Sanki sürekli bu kadın korkusundan bir şey diyemiyor, bir şey yapamıyor. Annesi üstüne geliyor, adam üstüne geliyor, kardeş üstüne geliyor. Yani erkeğin ablası üstüne geliyor. Adam da bırakmış gitmiş. Kadıncağız gencecik oturmuş sanki dol gibi kaç senedir adam keyfine bakıyor ve kendini forslu ediyor. Kendini böyle affedersiniz korkutuyor. Eline silah koyuyor, önüne silah koyuyor. Yani kadını korkutuyor resmen. Böyle ne diyeyim size? Sanki böyle bir tehditçi bir kişidir. Bu kadın da görüyorsun şimdiye kadar hala idare ediyor, hala oturuyor. Vicdanı hiç yok bir, affedersiniz, bir kişiyi kendine bulmuş hemen ona yakışır biridir. Kadını bırakmış onun peşine düşmüş. Onun peşine düştüğün gibi zaten hayır kendinden görmez. Bu kişi ne yaparsan yapsın yüzü kara olacak. Çünkü bu bayan hak etmiyor. Ona bunu yapıyor. Bir hastanız var. Sanki hastahaneye götürmek gibi bu iki tane hastanız oldu. Bir bebek de rahatsızdır kucağınızda. Sanki ateşi var gibi çırpınıyorsun bu tarafa o tarafa. Allah'ın izniyle şifadır. Bir sıkıntınız var, dökeceksin, atacaksın. Kısa zamandan üç vakitten bu sıkıntıdan kurtuluyorsun ve kurtulacaksın da. Bir kişi oturmuş, saçları böyle gür ama sadece alnı biraz büyüktür.
Saçlar gürdür. Sadece alnı büyük bir erkektir. Sanki ne yaparsan yapsa bir kadını memnun etmiyor. Yani bu kadın memnun olmuyor. Desin ona ne yaparsan, ne yapsan illa en kötü şeyini gözünün önüne getiriyor. Onun iyiliğini hiçbir zaman önüne getirmemiş. Sürekli kötü şeyler diyorsan bunu yaptım, bu oldu, şu oldu, bu oldu. Hiç bunun iyiliğini görmüyorsun yani. Hiç iyiliğini yüzüne vermiyor. Sadece kötü anıları söylüyor. Nankördür, ne kadar yapsan görmüyor bu kişi de arkadaşlar. Size söylüyoruz, yolunuz var. Biraz yolunuz kapalı, biraz sıkıntılar var. Hanenizden kırmalar var. Birbirinizi kırıyorsunuz, birbirinizi üzüyorsunuz. Kardeş arasında sanki bir mal paylaşımı olacak. Babanız, anneniz yaşıyor ama gene mal paylaşımı görünüyor. Bir mal paylaşımı olacak. Bir buradan sanki ne diyeyim size timsah gibi ama timsah değil kertenkele gibidir. Doğrusu diyelim size. Böyle hanenize girip çıkıyor. Şüphelenmiyorsunuz ama bayağı sanki bilgi topluyor sizden, başka yere yayıltıyor. Siz sevmeden aileye bu haberleri, bu kötülükleri anlatıyor. Buradan derdiniz abartılmış abartılmış. Bir kişi dizinden ameliyat olmuş ve inşallah çok güzel şifa olacak. Biri de hastadır, hastalıktan kurtuluyorsun Allah'ın izniyle ve çok iyi rahatlarsın, kendine gelirsiniz canım. Buradan görüyorsunuz bal arınız hanenize geliyor. Bu hanenize giren bal arı müjdelidir. Bu müjde haberi duyarsın. Bir de bir dana var, ne atarsın ne satarsın. Bu önünüzde böyle bir yük gibi kalmış bu neyse. Sanki ondan kurtulmak istiyorsun. Bir türlü sanki kurtulamıyorsun. Kurtulacaksınız. Yani kurtulmayı düşünüyorsun. Bir gençtir sanki her şey elini atmış. Yani yapmak isteyen yükselmek istiyor. Kendini tanıtmak istiyor. Medyada herkes beğensin, herkes görsün, herkes bir fenomen olmaya çalışan çok güzel yüzlü bir çocuk, belki 18 yaşında bu yaşlardadır. 18-19 yaşlarından olabilir ama insan kıymıyor baksın. Yükselecek bu çocuk, çok yükselecek. Herkes birbirine gösterecek gibi. Maşallah insan kıymıyor, güzel bir çocuktur canım. Bir çıkmasa koymuşsunuz. G harfi olan bir kişi de sanki yolunu kesecek gibi ama erkektir bayandır pek bilemiyoruz. A harfi biri bir haber size gönderiyor. Bu haber de sizi sevindirecek bir haberdir. Kendine geleceksiniz bu haberde arkadaşlar. Bir bakacağız ve tabağınızda ne çıkacak?
Tabağınızdan gözyaşınız döküyor. İkinci gözyaşınız da var. Umarım bu gözyaşlarınız bitecek. Sıkıntıların biter. 1, 2, 3. 3 yerden kapınız açık, net ve istediğini yapabilirsiniz. Bak buradan da bir kişi elini tutuyor. Sanki dans edeceksin ya dans ediyorsun. Gelin damat olabilir. Bir düğün olabilir. Çünkü herkes ayaktadır, görüyorsunuz. Biri de sanki böyle kısa boylu bir bayandır, hatundur. Sanki bir erkeğin önünde durmuş bir şeyler yapıyor. Erkek ona kızıyor. Elini böyle sallatıyor, kızıyor ona, neler söylüyor. Bir zayıf cılız gibi bir kişidir. Ama o kadar mecbur çalışması gerekiyor da ayakta zar duruyor. Böyle geldiği zaman sanki böyle bir Allah korusun ölü gibi düşüyor. Ama ne yapsın, sanki evlatları için, ailesi için çırpınıyor, düşüyor ama bayanı hiç umurunda değil. İster çalışsın, çalışmasın istiyor. İster nereden getirsen getir. Bak buradan yılanınız var, ağzını açmış. Sizin önünüzden durmuş. Bu hangi? Yani bir yılandır. Buradan da baykuşunuz var. Karganız da duruyor buradan. Ve sizi sürekli sanki gözünüzün önünden gidip geliyor. Sizi üzüyor. Sanki böyle gidip geldiği zaman sanki midenizin üstünden geçiyor. Biliyorsun sizi sevmedin. Çünkü siz de bunu sevmiyorsunuz. İki parça hediye eve eşya alıyorsun ama eşinize sürpriz yapacaksın ya da sürpriz yapıyorsun. Böyle iki parça eşya da eve alıyorsunuz arkadaşlar. Telefon haberiniz var. Bir de burada F harfinden bir kişiden size telefonda gelecek. Bu telefon sizi mutlu edecek ve sizi rahatlatacak canım. Sanki çoktandır beklendiği bir telefondur. Duyduğu zaman gayet rahatlarsın. Sanki yeni anadan doğmuş gibi kendini hissedersin F harfindeki bir kişiden. Bir de buradan size ne diyeyim canım. Buradan sanki biri oturmuş, bayandır, yaşlı, orta yaşlı. Bir hem dertleşiyor hem dua ediyor. Bu dertleşmesi sanki evinden huzursuzluk var, sıkıntılar var. Aile sanki birbirini dinlemiyor. Kimse sözünü de dinlemiyor bu bayanın. Sürekli söylüyor ama dayanamıyor gibi. Sanki diyor ben başka yere gideyim. Artık kızına gidecek, oğluna gidecek. Kimse beni dinlemiyor, sözümü dinlemiyor gibi bir sorun yaşıyor arkadaşlar.
Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hayırlı geceleriniz olsun. Hayırlı gününüz olsun. Pardon. Hep alıştığımız yanlışlar söylüyoruz. Hayırlı gününüz olsun, hayırlı geceniz olsun, hayırlı aylarınız olsun, hayırlı seneleriniz olsun arkadaşlar. Ve hepinizi çok seviyorum. Abone olsan sevinirim, dua ederim. İnan ki dualarım içinden her zaman Ya Rabbil Alemin, kim beni takip ediyorsan, beni izliyorsan, abonemsen her zaman dualarımın içinden olun. Hepinizi candan, gönülden seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.